Küçük kız der ki, abi çok açım. Lütfen bana bir parata ver. Çocuk der ki, tamam kızım, buraya gel. Bu dükkanda her zaman çok insan olur. Sana taze bir parata verirler. Kız paratayı yer ve başka bir çocuk sorar. Abla, parata ne kadar sürede hazır olur? Kız cevap verir, abi sadece iki dakika. Küçük kız yemeğini bitirir ve der ki, şimdi burada çok insan var, ben gidiyorum. O sırada tezgahtaki kız der ki, Same şu kıza bak, yine ödeme yapmadan gitti. Same der ki, sorun değil, bırak gitsin. Kız cevap verir, nasıl yani? Öylece gitmesine izin mi vereceğiz? Çocuk der ki, ya kalabalığı idare etmeliyim ya da kızı kovalamalıyım. Sen sadece parataları hızlıca yapmaya devam et. Küçük kız der ki, Tanrım bu ağabeyin tezgahı hep kalabalık olsun. Böylece her gün gelip burada yiyebilirim. Ertesi gün küçük kız gelir ve der ki, bugün de çok insan var, gidip bir parata yiyeyim. Kız der ki, Same bak o kız yine geldi. Bugün onu gözleyeceğim. Eğer bugün de ödeme yapmadan giderse ona bir ders vereceğim. Şimdiye kadar yediği tüm parataların parasını ödetirim. Sam der ki, senin neyin var? Bu kıza fazla takılıyorsun. Hadi yemek yapmaya devam et. Kız cevap verir, neden takılmayayım ki? Biz bu parataları yapmak için çok çalışıyoruz ve o hiçbir ödeme yapmadan gidiyor. Bugün ona gününü göstereceğim. Küçük kız der ki, abi bir tabak parata lütfen. Sam der ki, tabii ki kızım. İki dakika bekle, getiriyorum. Sam paratayı hazırlar ve der ki, Sati bunu kıza götür. Sati paratayı kıza verir. Kız yemeğe başlar ve yemeği bitirince der ki, bugün de çok kalabalık, en iyisi ben gideyim. O sırada Sati der ki, Same bak yine ödeme yapmadan gidiyor. Bu sefer ona bir şey diyeceğim. Same cevap verir, bırak gitsin. Kız der ki, nasıl bırakayım? Bu sefer onu yakalayacağım. Sati kızın peşinden koşar. Same der ki, arkadaşım lütfen bırak gitsin. Sati der ki, neden gitmesine izin veriyorsun? Her gün ödeme yapmadan gittiğini biliyorsun. Neden buna izin veriyorsun? Bunu bilerek yapıyorsun değil mi? Sam der ki, aç birine yemek vermek bize zarar getirmez, bereket getirir ve bunun arkasında çok önemli bir sebep var. Sati sorar, ne sebebi? Şimdi söyle. Sam der ki, belki fark etmedin ama o kız her geldiğinde buraya gelmeden önce Tanrı'ya dua ediyor. Diyor ki, Tanrım lütfen bu ağabeyin tezgahı kalabalık olsun. Böylece gidip yemek yiyebilirim. Kimse beni durdurmasın. Fark ettin mi? Ne zaman gelse burası hep kalabalık. İşimiz çok ilerledi ve aç birine yemek vermek bir iyiliktir. Bu yüzden onu asla durdurmadım. Her zaman önce ona yemek verdim. Eğer sen onun buraya gelmesini istemiyorsan ve bir daha yemek yemesin diyorsan bana söyle. Yarın geldiğinde onu içeri almam. Sati cevap verir. Hayır Sami, her gün ödeme yapmadan gittiği için sinirlenmiştim. Ama senin anlattığın şekilde hiç düşünmemiştim. Şimdi ne demek istediğini anladım. Kalpten veren Tanrı tarafından kalpten bereketlenir. Eğer videoyu beğendiyseniz yorumlara kırmızı bir kalp bırakın. Teşekkürler. Yeah.